Bizim ilk kıblemiz, ilk göz ağrımız, Mescid-i Aksa'dan çekil İsrail. Bu sapanlar bizim sulha çağrımız, Kör etmiş gözünü çakıl İsrail. Siyonizm'e hep arazi eklersin, masonlarla iç yüzünü saklarsın. Gargat ağacından medet beklersin, kalmamış hiç sende akıl İsrail. Gittiğin her yerden kovulacaksın, çil yavrusu gibi dağılacaksın. Döktüğün kanlarda boğulacaksın, dipsiz kuyulara dökül İsrail. Harut'la Marut'la sözde el ele, servete faize olmuşsun köle. Yakacak Hanzala çizgisi bile, uçup gideceksin kül kül İsrail. Bu yerler bizimdi Yavuz'dan beri, Abdülhamit Han'ın tapulu yeri. Zehirli ot gibi sardın beşeri, Kudüs toprağından sökül İsrail. İster Mars'a yerleş, istersen Ay'a, kirli emellerde kalırsın yaya. Cehennem bekliyor seni yakmaya, kendi ateşinde bükül İsrail. Yahudi tezgahta kâr eder miyiz? Celil bu oyunda ar eder miyiz? Filistin'i sana yar eder miyiz? Zalim çarklarına takıl İsrail. Zalim çarklarına takıl İsrail.